I will try not to be emotional.
Öncelikle bir kere Fenerbahçe Kulübü için, basketbol şubesi için çok mutluyum. Çünkü buraya ilk geldiğim günden beri çok fazla gelişim gösterdi şube ve bunun için çok büyük gurur, mutluluk duyuyorum. Evet, tabii başardığımız şey ise çok özel, bunu söyleyebilirim. Belki şu an bunun anlamını yeterince anlamıyoruz. İleride 2, 3, 5 sene sonra düşündüğümüzde bu sezon ne başardığımızı hep birlikte idrak edebileceğiz. Çünkü eşine çok rastlanamayacak bir başarı elde ettik hep birlikte. Ben tabii olumlu yanlarına bakmaya çalışıyorum. Onları hatırlamaya çalışıyorum şu an. Burada 7-8 sene birlikte, hep birlikte çok güzel şeyler inşa ettik. Çok büyük başarılara imza attık. Coaching staffımızla, oyuncu grubuyla hep birlikte, ofis ekibiyle birlikte, burada buraya gelen, bizi destekleyen taraftarlarımızla birlikte ben kalbimin en derinliklerinde hep bunları hatırlayacağım.
Çok mutluyuz tabii ki öncelikle. Bu sezon bizim için inanılmaz geçti. Tarih yazdık diyebilirim. Dediğin gibi 3 kupayı kazanmak kolay değil ama Fenerbahçe her zaman ilkleri başarır. Dünyanın en büyük spor kulübü olduğunu her zaman söylüyoruz Fenerbahçe'nin. Biz de bence bunu bugün bir kere daha kanıtladık. Aldığımız kupalarla, yaptığımız başarılarla. Ama bu takım, hep söylüyorum, bunu hak ediyordu sezon başından beri. Hem içerideki ortam, hem oyuncuların karakteri, hem buradaki taraftar, hem camia, tüm kulüp, çalışanlar, herkes, başkanımız, yöneticilerimiz, herkes gerçekten bu kulüp için canla başla çalışıyor. Biz de bu kulüp için, taraftarlar için elimizden geleni yapmaya çalıştık. Ki sonunda da ulaştığımızı düşünüyorum. Uzun bir sezon oldu. Çok yorulduk. Ama sonunda böyle güzel kapatınca gerçekten harika oluyor. Unutulmayacak bir sezon benim için de, takımım için de. Tekrardan tüm taraftarımıza, camiamıza armağan olsun ve şunu da söylemek istiyorum. Beşiktaş'ı bir kere daha tebrik ediyorum. Geçen de söyledim yine size ama çok büyük karakter koydular bence. Çok iyi savaşıyorlar, çok iyi oynuyorlar. Maçı sonuna kadar oynuyorlar. Bizim için de zor bir seri oldu gerçekten. O yüzden onları bir kere daha tebrik ediyorum. Artık tatil zamanı, ne diyeyim artık. Gerçekten yorulduk yani. Gözlerimi açamıyorum. Ya evet, yani şimdi yaptık zaten ayrılıklarımızı Marco'yla. Yani bizim bağımız çok başka. Aileyiz. Aile gibi değiliz. Aileyiz onunla beraber. Üzülüyor gittiği için tabii ki. Burayı çok seviyor. Fenerbahçe'yi çok seviyor. Ama hala genç. Bir yerde ben buraya tekrar döneceğine inanıyorum. Onu çok seviyorum. Yolunda başarılar diliyorum. Maurizio aynı şekilde. Maurizio'yla uzun senedir beraberim. Yani buraya geldiğimden beri 11 senedir galiba beraberim. Maurizio benim için çok ayrı bir yerde. Onu da hiçbir zaman unutmayacağım. Zaten görüyorsunuz, Fenerbahçe'den gidenler hiçbir zaman Fenerbahçe'yi unutmuyor. Bunu hep gösteriyor. Onlar da Fenerbahçe'yi her zaman yaşatacaklardır.
Tekrardan onlara bin kere daha teşekkür ediyorum Fenerbahçe için yaptıklarından. Ama her zaman bir yerde yolumuz kesişir. Çünkü burası dünyanın en büyük spor kulübü. Şimdi söylediler 17 olmuş.
17.
17 olmuş. Teşekkür ederiz. Yani bence her şeyi özetliyor. Benim için önemli değil gerçekten nasıl oynamak. Ben her zaman Fenerbahçe için elimden geleni yapıyorum ama bence burada altını çizmem gerekiyor. Özellikle Metecan'la Emre'nin altını çizmem gerekiyor. Ben kendimi başka bir yere koyuyorum. Kendim için zaman konuşmam zaten. Ben takım kaptanıyım. Fenerbahçe için elimden geleni yapıyorum ama Metecan'la Emre özellikle Tarık ve Sertaç gibi çok değerli ve önemli oyuncumuz yokken Türk oyuncunun ne kadar değerli olduğu bu ligde, bu kuralda Metecan ve Emre bence inanılmaz iş yaptılar. Takım zaten ayrı. Onlara söyleyecek bir şey yok ama ikisini ayrıyetten bir kere daha tebrik ediyorum.